Düzce'de dün gece başlayan ve aralıklarla şiddetli bir şekilde devam eden yağışların bölgedeki etkisi devam ediyor. Yağışların yoğun şekilde etkili olduğu Akçakoca ve Cumayeri ilçelerinde derelerin taşması sel ve su baskınlarına neden oldu. Aşırı yağışlar nedeniyle bazı noktalarda adeta şelaleler oluştu. Yollar sular altında kaldı. Heyelanların da yaşandığı bölgede onlarca vatandaş mahsur kaldı. Gece saatlerinden itibaren süren yağış sonrasında bölgede harekete geçen ekipler mahsur kalan vatandaşları kurtarmak için çalışma başlattı. Akçakoca ilçesi kırsalında bulunan fındık işçileri de mahsur kaldı. Kırsal alanda mahsur kalan çoğu çocuk 21 kişi bölgede arama tarama faaliyetleri yapan Kara Kuvvetleri helikopteriyle tespit edildi. Tespitin ardından fındık işçilerinin olduğu alana inen helikoptere alınan işçiler Düzce Stadına getirildi. Burada Sağlık Bakanlığı tarafından tahsis edilen 4 ambulansla kontrolleri yapılan 21 kişinin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. 3 helikopterle Gölyaka, Cumayeri ve Akçakoca ilçelerinde 23 köyde mahsur kalan toplam 51 vatandaşın kurtarıldığı öğrenildi. Konuyla ilgili Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada ise bölgede etkili olan yağış sonrasında yaşanan olumsuzlukların giderilmesi için çalışmaların sürdüğü açıklandı. Yapılan açıklamada tüm yetkili ve kurum ekiplerinin harekete geçtiği belirtilirken, ilimizde 17 Temmuz 2019 akşam saatlerinde başlayan yoğun yağış sonrası meydana gelen olumsuzlukları gidermek üzere tüm yetkililer ve kurumlara bağlı ekiplerimiz araç ve gereçleriyle sahada çalışmalarına devam etmektedir. Yaşanan sel felaketinden dolayı kapanan yolların açılmasına ve ulaşılamayan köylere ulaşım çalışmaları tüm hızıyla sürdürülmektedir ifadelerine yer verildi. Ekipler selde mahsur kalan vatandaşlara ulaşmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bölgede helikopterler dağlık alanlarda mahsur kalan vatandaşların tespit edilmesi için havadan tarama yapıyor. Bölgenin dağlık olması nedeniyle vatandaşların 112 acil yardım ekiplerine ihbarda bulunamayacağını değerlendiren ekipler, mahsur kalmış olabilecek olan vatandaşların tespit edilmesi için çalışmalarını sürdürüyor. Bölgede fındık işçilerinin de olabileceği değerlendiriliyor. Öte yandan yoğun sağanak yağışı Sakarya'nın Kocaeli ilçesine de vurdu. Etkili olan yağış sonrasında Hendek ve Kocaeli ilçeleri arasında ulaşımın sağlandığı yol heyelan nedeniyle trafiğe kapandı. Bölgeye sevk edilen ekipler ulaşımın tekrar sağlanabilmesi için çalışma başlattı.